Bize destek olmanızı istiyorum. Oyunu bilin ve lütfen bu videoları çokça paylaşın. Hatta adımı ağzınıza almayın, dinleyin, siz anlatın. Gönüllü olarak bizim bütün videolarımızın hani izleyip de iyi yerlerini bize göndermenizi istiyoruz. Bunların tamamını bilgi et analiz merkezi nokta com'a gönderebilirsiniz ve sizden desteklerinizi bekliyoruz. Bizi zorda koymayın. Eğer siz bizi desteklerseniz bizim sesimiz bütün Türkiye'ye duyulursa artık bütün Türkiye yavaş yavaş bazı şeyleri anlar.
Lütfen analiz merkezi nokta com'a girin. Analiz merkezi nokta com. Buraya girin. En üstte destek olun linki var. Ee, oraya tıklayarak da bize destek olabilirsiniz. Niçin destek istiyoruz? Bilmeyenler için söylüyorum. Bizim patronumuz yoktur. Bizim patronumuz olsaydı ben böyle konuşamazdım. O bana emir verebilirdi. Benim patronum yoktur. Ben sadece Recep Tayyip Erdoğan'ı severim. Onu desteklerim. Kelimemle desteklemem. Canımla desteklerim. Ölümüne desteklerim. Ama ona oy verip de ben bunun altına yatmam. Yani nasıl olsa Rabbim ben ona oy verdim. Ben biliyorum ki Rabbim bana her şeyimden soracak. Sadece verdiğim oydan değil, vermediklerimden de soracak. Sadece yaptıklarımdan değil, yapmadıklarımdan da soracaktır bana Rabbim. O yüzden ben benim elimden gelenin çok daha fazlasını yapmak zorundayım.
Hepinize Rabbime emanet ediyorum. Allah sizi sevsin, sevdirsin ve sevindirsin. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın duasıdır. Sizi bu duayla Rabbime emanet ediyorum. Bizden duanızı esirgemeyin. Allah'a emanet olun.